Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Dişimiz bugün yarın artık yavrulayacak. İyice dünden beri uykuya çekildi. Bir vücut ısısına bakayım. Kızım, dur bakayım. Aynen vücut ısısı da yani üşümeye başlamış. Dünden beri uyuyor köpeğimiz. Yavruları her an olabilir. Yani 2 gün içinde olabilir. Belki akşam, belki gece, belki yarın. Çünkü buraya yapacağım. Yerini olmadı. Erkek rahat vermezse aşağıya yapacağım. Güzel bir yer yapacağım. Şöyle altını yatak koyacağız. Yavrusuna baksın iyice. Annemiz uyuyor. Artık yavrusu yakında gelecek. İnşallah sağlıklı olur. Her gün bol bol videosunu atacağım. Bakın arkadaşlar, hiç kafasını kaldıramıyor. Bu yani yavrulacağın anlamına geliyor. İnşallah dişimizin yavruları sağlıklı olacak. Bakalım anneye mi benzeyecek, babaya mı benzeyecek? Hep birlikte göreceğiz. Değil mi kızım? Değil mi güzel kızım? Ben ona ocağın içinde yer yaptım. Aşağıya alacağım muhtemelen. Odaya alacağım. Daha sıcak hem orası. Yavrulara daha iyi bakar. Kış ayı. Tabii kış ayında olacak yavrular da sert olur. Bak göstereyim şöyle dışarıyı. Yani bugün ayın sonu benim saymama göre birkaç gün içinde yani artık yavruları olacak inşallah. Değil mi kızım? Yavrularını bekliyoruz muyuz kızım? Şöyle annem gelsin, şöyle güzel bir lazım olmayan yataklardan bir yatak yapalım altına. Erkek bir şey yapmadığı sürece muhtemelen aşağı alacağım. Erkek rahat vermez. Ona göre bir yer yapacağım. Yavrularımın gelmesine çok az kaldı. Bakın hayvan artık şey yapıyor. Bu yani yavrunun geleceğinin belirtisi arkadaşlar. Vücut ısısı da düşmüş. Uykusu da çok ağır. Yani kafasını kaldıramıyor hayvan. Değil mi kızım? Benim güzel kızım. Senin yavruların mı olacak? Hı? Bakayım sana kızım. Bakayım sana kızım. Yavruların mı olacak? İnşallah bir sürpriz yapar. Yavrusu olurken çekmeyi düşünüyorum. İnşallah bakalım.
Yavrularımıza isimler katacağız arkadaşlar hep birlikte. Bakalım kaç tane olacak. İsteyenleri çok. İlk önce bir kendi anne sütünü içsin de. Ondan sonra kızımız maşallah var. Bir kısa video çekeyim dedim. Bundan sonra bol bol gelecek tabii ki. Yani birkaç gün, benim tahminim 2 gün içinde. 2 gün içinde her an olabilir. Gece gündüz bakıyorum tabii ki. Yani herhangi bir şey var mı yok mu diye. Çünkü dünden beri kafasını kaldırmıyor. Çok yani uyuyor. Yani her an gelebilir. Benim tatlı kuzum. Kızım. Bakın hiç ses vermiyor. Hiç ses vermiyor. Bu kışın yavrularına geçineceksin bakayım. Yavrularını büyüteceksin. Tatlı kızım benim. Tatlı kuzum. Arkadaş yeri de güzel aslında. Su falan almıyor. Ben erkek köpekten korkuyorum hani rahat vermez diye. Onun için olmadı aşağıya alacağım. Güzel bir yere yapacağız. Hep birlikte büyüteceğiz. Bol bol videolarını atacağız. Değil mi kızım? Değil mi canım? Aslan kızım benim. Böyle arada bir çıkıp bakıyorum. Yavru olacak mı olmayacak mı diye. Ben de merakla bekliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bol bol videoları gelecek. Abone olursanız sevinirim. Çok teşekkür ederim.